Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Kasım Pazartesi Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Saat bir buçukta ilk yarışta başlayacağız şimdi tahminleri ama öncesinde belirtmem lazım ki Elazığ tahminleri yayında e, mevcuttur kanalımızda arkadaşlar. E, sekiz koşu var. E, dörtlü üçlü ganyan verdik. E, aynı zamanda altılı ganyan yine verdik. Bir banko bir alternatif tekimiz var altılı ganyanda. Onu belirteyim. Bursa tahminlerine geçmeden önce kanala abone değilsek abone olalım. Abone olduktan sonra katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Videoyu beğenelim. Beğeninin dışında da yine sağ tarafında biliyorsunuz beğeninin yan tarafında bulunan bir tane şey var. Teşekkür var. Oradan teşekküre tıklayıp bize teşekkürler butonu üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar, bilginize. Saat bir buçukta ilk yarış Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metrede çim piste çıkacaklar. Bursa'da ilk koşuda on adet safkan var. iki farklı ekürü var. Yani sekiz at var gibi de yorumlayabiliriz ekürleri birer tane sayarak. Koşudaki favorimiz bir hafta evvel ikinci olan Mehmet Kaya idaresindeki Altay Bora bir numaradır. Yalnız rakipleri ciddi manada onu zorlayabilecek isimler var. Hani bu sadece ikincilik elde etmiş olması yanıltıcı gelip de e, bu at tek olur tarzı bir e, düşünceye kapılmayın derim. Biraz iki numara Baba Mesut Özcan Yıldırım'la birlikte e, ve tabii e, yine Nurettin Şen idaresinde Cürekli Aktaban dört numara arkadaşlar yazılması gereken isim olarak gözükmekteler. E, bu koşuda tabii Cürekli Aktaban bir kırk beş altmış dört derecesi var. Daha iyi derece yapar mı? Bence yapar. O yüzden önerdim. E, onun dışında tabii Altay Bora ve Baba Mesut'un zaten e, ya biri bir kırk üç altmış iki, diğeri bir kırk iki seksen iki şeklinde dereceleri var. Bu dereceler gelişir ama bizim için önemli olan tabela durumları zaten. E, bir başahı da geniş kupon için tavsiye edeceğiz üç numarayı. Yani bir iki dört küçük kupon, üç numara ilavesi geniş kupon olarak gözükmekte. Tabii ki yarış bir çim pist yarışı ama en nihayetinde atların e, genel performansları da önem arz ediyor. E, tabii burada çimci olanlar daha ön plana çıktılar haliyle o fark da söz konusu oldu. Evet, gelelim ikinci koşuya saat ikide e, şart beş dört yaşlı Arap atları e, iki bin metre çim piste çıkacaklar arkadaşlar. sekiz adet safkan start almakta. Bu koşudaki favori olarak göstereceğimiz isim sizlere e, belki birazcık sizi şaşırtabilir bizim favori vereceğimiz isim ama yani biz bu atı bir adım önde gördük. E, neden şaşırtabileceğini açıklamış olacağım zaten şimdi. üç numara Deli Turbo. kırk iki handikap puanından ötürü hani belki oradan dolayı bir şey olabilir ama bizim favorimiz üç numara Deli Turbo'dur. Yani Mahsun Turan biniyor. Son üç yarışındaki tabelaları bence yeterli durumda ve iki on altı derecesi zaten kazanabileceğini gösteriyor bu mesafede. Tabi rakip hanesinde iki numara Atılım Bey'i Tolga Yıldız'la birlikte dikkat çeken bir isim. Bunun dışında son yarış kötü gelse de bir numara Argalı Enes Bozdağ idaresinde yine tıpkı Atılım Bey'in de olduğu gibi son yarışı etkisiz kalsa dahi e, ihtimal dahilinde gözüken bir isim olarak söyleyebiliriz.
Bunun dışında da arkadaşlar kuponu daha fazla genişletmek isteyenler varsa Mertcan Çelik'le altı numara Natural'e belki bir şans tanıyabilirsiniz. E, hakeza yine baktığımızda ekstra başka at yazmak istiyorsanız e, Göktuğ Tay ile Uzun Tay arasında bir tercihe gidebilirsiniz. Bir tane daha at yazma konusunda. Ben dört atı yeterli buluyorum geniş kupon için ama beşinci bir at yazmak isteyen de varsa geniş kupona ekleyebilir. Küçük kupon zaten belli. Hani üç iki bir şeklinde e, burada bir küçük kupon düşündük. Geniş kupon için altı numara Natural diyorum. Ama beş ve dörtten ilave etmek istediğiniz varsa geniş kuponcular yazabilirsiniz. Üçüncü koşuya geldik. Saat iki buçukta koşulacak beş safkan start almakta. Arkadaşlar burası şart beş yarış. üç yukarı İngilizler bin sekiz yüzde kuma çıkıyorlar. Ve muhtemelen tahmin ettiğiniz bir senaryo var. Siempre ile Cafer Bey arasında bir mücadele olacak diye düşünüyoruz. Ee, tabii burada şu önemli. Şimdi idmanları da gösterelim. İdmanlar da burada girilmiş vaziyette. otuz yedi otuz Siempre'nin idmanı ve Cafer Bey'in otuz dokuz seksen idmanı var. Şen Akyüz de iyi bir idman yaptığını söyleyebiliriz otuz yedi otuzla birlikte. Ee, Safkanların idmanları bu yönde arkadaşlar. Ama tabii yani bir de genel kalite ve genel performans durumları var. E, Siempre burada çok daha avantajlı gözüküyor. bir elli beş on altısı da mevcut. E, yarış olarak ne koştular ne ettiler onu bir ufaktan göstermek lazım. Şart dört kazandı Siempre. Daha evvel yine bir şart dört daha kazanmıştı. Tabii yeni yeni oturdu diyebiliriz Safkan. Çünkü burada bir derecesiz olduğu yarış vesaire derken hani e, eski performansına nasıl dönecek edecek derken bir anda dönmeye başladı yavaş yavaş. E, Cafer Bey'e şöyle bir bakalım. Cafer Bey çimde izlediğimiz bir isim tabii son yarışlarında ama daha evvel kumda da performansları var mı? Var. E, tabii o eski performansları ne kadar sergileyebilir? Orası bir soru işareti. Yani en nihayetinde son koştuğu kumlarda beşincilikler elde etmiş. dört kez üst üste, hani gerek kısa vade yedi kısa vade sekiz ama aynı zamanda şart üçte de beşinci olmuş Safkan. Bu da tabii dikkat çekiyor. Ben arkadaşlar bu koşullar altında mesafedeki derecesini vesaire her şeyi bir arada düşünerek bir numara Siempre'yi burada size bankotek olarak verme kararı aldım. Evet, yani Cafer Bey bir rakip olabilir, doğrudur. Veya işte Şen Akyüz gibi veya bir elli dört görmüş bir Overty gibi isimler belki bahsedilebilir. Ama e, bence gerek yok. yirmi gün dinlenen bir e, Siempre burada Mertcan Çelik'te altmış iki kiloda kazanır diyorum. Bir numarayı tek bıraktım. Dördüncü koşu saat üçte şart dört dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar yedi at start alacak burada. Benice Gülü bir numara Çetinok idaresinde favorimizdir. İki yarıştır ikinci olan bir isim. Ya grup öyle bir grup ki e, yani maiden yani olmuş burası. Hani yarış kazanmış olan tabii ki hızlı bakış mesela burada çok ciddi bir fark yaratabilir. O yüzden ona da fırsat tanıyacağım. iki numarayı da önereceğim. Ve bir ve iki arasında bir mücadele olacak gibi gözüküyor yine bu yarış. E, zorlarsa da üç numara Lady Shermin burayı zorlar. E, Muhammed Mirbilgin'le birlikte. bir iki üç arkadaşlar buradaki önerimizdir.
Başka bir at olur mu? Bir şöyle idman göstereyim. Hani idmanda aşırı dikkat çekti diyeceğimiz bir isim bulunmuyor. Belki işte bir e, uzun arasına rağmen işte bir mor çiçeğin hani yirmi yedi buçuğunu söyleyebiliriz. E, burada hani altmış yedi gün arası var ama yani zor yani hani tabela yapabilir ama galibiyet e, zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada e, bir iki üç garanti bir oyundur diyebiliyoruz. E, Benice Gülü'nün tabii bir genel yarış performansı şöyle bir göstermek istiyorum. Hiç yarış kazanmadı ama üç defa Maiden'da ikinci oldu. O yüzden kazanmış gibi de sayıyorum bir yandan. Hızlı Bakış zaten kazandı. E, Lady Sherman'in de zaten bir üçüncülüğü olması, işte yarış kazanmışlığı var ama kumda değil, ama kumda da üçüncülüğü var şeklinde bir akıl yürütmeyle önerimizi aldık. bir iki üç arkadaşlar oyun önerimiz. İkinci altılı başlangıç ayağıydı bu arada, o da, onu da paylaşalım. Beşinci koşu saat üç buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin beş yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar e, burada on at var, dokuz gibi sayılabilir. Yılmaz Çelikefe ile Tepebaşı Ekür olarak start alıyor. Favorimiz bir numara Terzioğlu'dur. E, özellikle yani son altı yarışın beşinde tabela yapması, bir tanesi çim dokuz gün evvel e, dikkat çekiyor. İbrahim Sefa Söğüt binecek. Grup müsait, şansı yüksek. Tepebaşı dokuz numara ilave edeceğimiz bir safkan. Bir tane üçüncülüğü var çim pistte e, ve Muhammed Mirbilgin biniyor Kurtel Ekürüsü safkanına. Diğer bir safkan ise Cem Altun idaresi olacak Yılmaz Çelikefe Ekürler'de. dokuz numarayı öneriyoruz. E, son olarak arkadaşlar burada e, şans vermek istediğimiz e, Mehmet Kaya idaresinde beş numara Esat bulunuyor. O da tabii şöyle bir durum var. Yani evet iki yarıştır kötü gidiyor ediyor ama acaba olur mu dedirtiyor. Çünkü grup müsait. Yani sadece iki tane at yazabildiğimiz bir yerde üçüncü bir at denemesi yapmak istediğim için Esat'a da şans tanımak istedim burada. O sebepten arkadaşlar bir dokuz beş üç atlı bir oyun öneriyorum. Burada geniş kupon pek de mümkün gözükmüyor bilginize. altıncı koşu saat dörtte on beş handikap dört yukarı Araplar iki bin çim pist yarışı. Arkadaşlar bir numara Kutan buranın her türlü favorisi olacak gibi gözükmekte. E, biraz da on gün evvel ikinciliği de bunu pekiştirdi. Daha evvel iki tane üst üste kazandığı yarış var ki ben size bunu göstermek istiyorum. Bu arada Mahmut Bağ binecek e, altmış kiloda. E, şu bakımdan göstermek istiyorum. Birisi elli kilo, birisi elli beş kiloda kazandı yarışları. on altı handikaptı. Tabii on altı handikap olunca e, daha kilosu aşağıda kalmıştı ama on beş handikapta son yarış ikinci kaldı bin iki yüz metrede. Şu anda iki bin metre uzun bir yarış olacak. Yine altmış kilo ama tabii bir rakip değerlendirmesiyle yapmak lazım. Mesela Cüda rakip olabilir ama dört günlük bir arayla geliyor. Yani o iki on üç doksan yedi gördüğü bir derecesi var atın geçen seneden. O dereceyi görmesi pek de mümkün değil şu anda yüksek kiloda ve dört günlük arayla. Bu sebepten arkadaşlar grupta başka da bir rakip görmediğimden ötürü bir numara Kutan'ı bankotek olarak bırakma kararı aldım. İlk altılıda iki tane bankotekiniz olmuş olacak bu vesileyle. Biri üçüncü koşu, biri altıncı koşu. İkinci altılı içinse bankotekinizi aldınız şu anda bir numara Kutan e, bankotekimiz oldu.
Bir arkası iki, yine de sıralı ikili oynayabilirsiniz. Onu da paylaşayım. yedinci koşuya geldik arkadaşlar. altı at start almakta. Kısa vade sekiz üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar burada e, Extraction'da Master Classman ekürü altı at var ama beş at var gibi yorumlayabiliriz. Ben açıkçası lafı fazla uzatmayacağım. Burada atları sıralayacağım size beş atı. Kaç tane yazmak istiyorsanız yazın. Geniş kupon yapanlar zaten e, ya hepsi yazmayın bu arada, dikkat. iki, üç, dört, beş, altı yazarsınız. Ama e, sıralama olarak e, favorim burada arkadaşlar üç numara Sally Boy Özcan Yıldırım'la, ardından iki numara Master Class Man, ardından e, dört numara Zorro, e, peşi sıra altı Ohio Man, daha sonra beş Fit as a Fiddle diyorum arkadaşlar. Sıralamam e, üç, iki, dört, e, altı, beş şeklinde oldu. İster hepsini yazın, ister istediğiniz kadar yazın. Burada oyun önerim bu yönde. Yalnız hepsini yazın derken H yapmayın sakın, dikkat diyorum. Ekürüyü tek yazmanız lazım. İkisini ayrı ayrı yazmayın yanlışlıkla, bunu hatırlatalım. sekizinci koşu arkadaşlar saat beşte şart on dokuz üç yaşlı İngilizler. Tabi biliyorsunuz maiden'lar bitti. Şart on dokuzlar başladı üç yaşlı İngiliz için ve dört yaşlı Araplar için tabii ki böyle bir durum var artık. Şart on dokuz oluyor sadece diyor. E, iki bin metre çim pist e, yarışı olacak. Arkadaşlar burada on adet safkan bulunuyor. E, Ultra Beril yedi numara favorimiz. E, on yedi gün evvel ikinci olan safkan. Bir ay evvel dördüncü olan ve daha evvel ikinci olan Muhammed Mirbilgin'le altı numara True Angel'da tavsiye ediyorum. on gün evvel ikinci olan Özcan Yıldırım'la dört numara Kumsal'ımı önereceğim. Peşi sıra bir numara Cemal Tun'la Line of Honor e, önerimde yer almakta. Yani yedi altı dört bir şeklinde dört atlı bir oyun burası için ideal gözükmekte. E, fazladan at yazmak isteyen varsa Wish Come True üç numarayı yazabilirsiniz. Enes Bozdağ ilerisindeki Safkan sekiz gün evvel üçüncülük elde etmişti. Çim pistte burada da yine fırsat kollayacaktır. E, fazladan bir at olarak tercih edilebilir. E, bir tane daha yerim var. Çok büyük sürpriz istiyorum diyen varsa on numara Lady Sun'ı yazabilirsiniz. Geçmişte bir çim dördüncülüğü bulunuyor. Onur Atmaca idaresinde elli dört kiloda izleyeceğiz. Ciddi bir sürpriz yapabilir. on numaraya da dikkat diyorum burada eğer fazladan yeriniz varsa. dokuzuncu koşu şart beş dört yukarı Araplar bin beş yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Son koşuya geldik gördüğünüz gibi on bir adet safkan start almakta. Bu koşu için favori olarak sizlere göstereceğimiz safkan e, genel kalitesi ve etkili performanslarıyla birlikte Tolga Yıldız'la üç numara Gideros'tur. Ardından beş gün evvel ikinci olan bir isim Eren Kadirler'le Prenses D altı numarayı tercih ediyorum. Ee, şey düzeltiyorum, beş gün evvel ikinci olan beş numara Keskin Şah'ı tercih ediyoruz. Sonrasında altı numara Prenses D Eren Kadirler'le birlikte önereceğiz. Keskin Şah'ta da Mertcan Çelik var bu arada. Orada bir karıştı, kusura bakmayın ama oyun önerimiz böyle. Yani öncelik üç numara, sonra beş, sonra altı. Ardından yedi numara Şintay ki beş gün evvel kazandı. Nevzat Avcı binecek. Ee, sonra Cemal Paso ile sekiz numara Dilda'ya şanslanacağız. on gün evvel kazandı. Ee, yine fazladan yeri olan varsa on numara Vizigot'u da ne olursa olsun yazabilirsiniz. Genel kalitesine istinaden. Tabi Safkan e, son yarışı etkisiz bir performans verdi ama yine de Mahmut Turan'la birlikte burada deneyebiliriz.
Yani oyun önerimiz bu yönde. Burada bir kafa karışıklığı olmaması adına tekrarlamak istiyorum burayı. üç, beş, altı, yedi arkadaşlar, sonrasında sekiz ve on şeklinde bir sıralamayla planlı kurduk bu yarış için. Bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz ki bir diğer ilimizde Elazığ'da yarışlar var. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Katıl üyesi olarak destek verelim. Yine aynı şekilde bir de teşekkürler üzerinden de bize destekte bulunabilirsiniz. Onu paylaşayım. Elazığ'daki programda da sekiz koşu var. Onu da söylemiş olayım, tekrardan hatırlatayım diyorum. Ve herkese de arkadaşlar her zaman olduğu gibi bol şanslar diliyorum.